Evet sevgili arkadaşlar, Kardelenlerin sevgili öğretmenleri, hepinize merhabalar. Program geliştirmede değerlendirme ve pilot uygulamadan bahsedeceğimiz son videomuza geldik sizinle. Evet, program değerlendirmeden bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar dikkat edin. Öğrenciyi değerlendirmekten bahsetmiyorum. Programı değerlendirmekten bahsediyorum. Hayat bilgisi öğretim programı, Türkçe öğretim programı, matematik öğretim programı, fen öğretim programı, öğretim programını değerlendiriyoruz. Şimdi öğretim programını geliştirmek ayrı bir mevzu, öğretim programını değerlendirmek ayrı bir mevzu. Program geliştirme, ilk dersimizde tanımlamıştık bunu hatırlarsanız. Program geliştirme neydi? Mevcut programı daha güçlü ve etkili hale getirme süreciydi. Peki program değerlendirme nedir? Mevcut programın etkili ve güçlü olup olmadığını betimlemektir, tanımlamaktır sevgili arkadaşlar. Evet, program değerlendirme etkinliklerini yaparak ne yaparız? Programı geliştiririz. Program değerlendirme neyi kazandıracaktır? Değerlendirme ögesi, bakın programın son ögesi, hedef içerik eğitim durumları ve değerlendirme son ögesindeyiz. Bu son öge programa ne kazandıracak? Programa süreklilik kazandıracak. Programa diriklik, canlılık, dinamiklik kazandıracak. Açık sistemin dönüt ögesindeyiz aslında baktığınızda. Evet, program değerlendirme programa diriklik, dinamiklik kazandırır. Peki bu program değerlendirme işini biz ne zaman yaparız? Program değerlendirme işini pilot uygulama sürecinde yaparız. Aynı zamanda pilot uygulanıp ulusal düzeye çıkarılan program ulusal düzeyde uygulanırken de değerlendirme işlemlerine bir taraftan devam ederiz. Buna ne demiştik hatırlayın? Operasyonel olma demiştik. Program geliştirme hiçbir zaman bitmez demiştik. Sürekli bir döngüdür. Olmuş bitmiş bir programdan bahsedemeyiz demiştik hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Evet, program değerlendirmede biz mevcut programı değerlendireceğiz. Evet, bu program bizim başta belirlediğimiz kazanımlara bizi ulaştırabilmiş mi, ulaştıramamış mı? Bunu belirleyeceğiz sevgili arkadaşlar program değerlendirme etkinliklerinde. Peki değerlendirmeyi nasıl yaparız? Ölçme değerlendirme dersinde bunları konuşmuştuk hatırlarsanız. Ölçütüne göre olabilir. Mutlak değerlendirme, kritere dayalı değerlendirme ya da bağıl değerlendirme, norm dayanaklı değerlendirme diye ayırmıştık. Mutlak ölçüt kullanarak yaptığımız değerlendirmeye mutlak değerlendirme, bağıl ölçüt kullanarak yaptığımız değerlendirmeye bağıl değerlendirme diyorduk. Ve hayati kritik durumlarda, hayati önem taşıyan konularda biz mutlak değerlendirmeyi kullanıyorduk. Mesela tam öğrenme, mesela tıp eğitimi, pilotluk eğitimi, askerlik eğitimi, sürücü eğitimi gibi. Bağıl değerlendirme ise bağıl ölçüt kullanarak yapıyorduk. Norma dayalıydı diğer adı. Bağıl değerlendirmeyi de enleri ilkleri seçmek için kontenjan sınırının olduğu durumlarda kullanıyorduk. Değerlendirme deyince bunlar ölçmeden aklımıza gelmiş olsun.
Bir de ölçütüne göre değerlendirme türleri vardı hatırlarsanız. Tanılayıcı, biçimlendirici ve değer biçici. Tanılayıcı değerlendirmede öğrencinin ön bilgilerini ve hazır bulunuşluğunu bilişsel, duyusal, devinişsel anlamda belirliyorduk. Biçimlendirici değerlendirmede öğrencinin öğrenme eksikliklerini ve kavram yanılgılarını belirliyorduk. Ve bunun yanında değer biçici değerlendirmeyi de öğrencinin kritik davranışlara, kazanımlara ulaşıp ulaşmadığını not vererek belirleyip geçti kaldı kararı veriyorduk sevgili arkadaşlar. Evet, bunun haricinde başka ne gibi değerlendirmeler var? Portfolyodan hatırlarsınız yine ölçmede tümel değerlendirme var. Tümel değerlendirme ürün ve sürecin birlikte değerlendirilmesidir. Toplam değerlendirme de diyoruz. Hem ürün hem sürecin birlikte değerlendirilmesi sevgili arkadaşlar. Bunun yanında bir de holistik değerlendirmeden bahsedebiliriz. Öğrencinin bilişsel, duyusal ve devinişsel olarak, bütünsel olarak değerlendirilmesine holistik değerlendirme diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu da değerlendirme türleri olarak aklımızda bulunsun. Şimdi gelelim program değerlendirme yaklaşımlarına. Bir programı nasıl değerlendiririz? Program değerlendirme işini yaparken benimsediğimiz yaklaşımlar, modeller nelerdir? Arkadaşlar bu konuyla ilgili bir defa soru geldi şimdiye kadar. Biraz ezber bir konu, soyut bir konudur. Çok da takılmamız gerekir mi diye sorarsanız bence çok takılmamıza gerek yok. Sadece anlatacağım kadarıyla birer cümleyle ne olduğunu bilmemiz bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, program değerlendirme modelleri, program değerlendirme yaklaşımlarından bahsediyoruz. Bunlardan birincisi Tyler'ın hedefe dayalı değerlendirme modelidir. Tyler'ın hedefe dayalı değerlendirme modelinde der ki adından da anlaşılacağı üzere, geçmiş yıllarda da bu soruldu zaten. Programın değerlendirilmesi sürecinde o program sizi hedeflerinize ne kadar ulaştırdı? Başında belirlediğiniz hedeflere sonunda ulaşabilmiş misiniz? Hedeflere ulaşma düzeyine bakarak, hedeflere ulaşma derecesine bakarak programın etkililiği hakkında karar veriyoruz. Bunun için bir girişte bir ön test, bir de bitiminde bir son test yapıyoruz. Bu ön test ve son teste bakarak programın hedeflere ulaşma derecesi gözlemlenip programın etkililiği hakkında karar verilir sevgili arkadaşlar. Bunun yanında bir diğer değerlendirme modeli de Stake'in uygunluk olasılık yaklaşımıdır. Uygunluk olasılık yaklaşımında sevgili arkadaşlar program değerlendirilirken programın girdileri, programın işlem ve programın çıktıları tek tek değerlendirilerek program hakkında karar verilir. Dikkat edin, programın girdilerini değerlendireceğiz. Neydi girdiler? İşte öğrencinin yaşı, cinsiyeti, sayısı, öğretim programları, öğrencinin bilişsel, duyusal, devinişsel hazırlık bulunuşluğu, bunların hepsini değerlendireceğiz. İşlem süreci, programın işlemi yani gerçekleştirilme sürecini değerlendireceğiz. Yöntem, teknikler nasıl kullanılmış, işe yaramış mı, bizim etkinliğimiz verimli geçmiş mi?
Artı çıktıyı değerlendireceğiz. Öğrenci neydi? Sonunda biçimlendirdiğimiz çıktıydı. Öğrenci beklediğimiz kıvama gelmiş mi? Kazanımlara, konulara, davranışlara ulaşmış mı? Bütün bunların hepsine bakarak programın girdilerini, işlem boyutunu ve çıktılarını tek tek değerlendirerek program hakkında karar veriyoruz sevgili arkadaşlar. Bunun yanında bir diğer değerlendirme modeli de Stake'in ihtiyaca cevap verici değerlendirme modelidir. Arkadaşlar bu değerlendirme modelinde de Stake der ki programın etkinlikleri göz önüne alınarak, programda yapılan etkinlikler göz önüne alınarak programın etkililiği hakkında karar verilmelidir diyor. Evet, etkinlikler, yapılan etkinliklerin başarılı olup olmadığı ile ilgili gözlemler yapılıp programın etkililiği hakkında karar verilmelidir diyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer değerlendirme modeli de Prevos'un farklar yaklaşımı. Farklar yaklaşımına dayalı değerlendirme modeli. Arkadaşlar bu modelde de programın başında belirlenen standartlar, programda ortaya konulacak performanslarla ilgili standartlarla programın sonunda ortaya konulan performanslara bakılarak programın etkililiği hakkında karar verilir ve program değerlendirilir. Yani programı değerlendirmedeki temel kriterimiz performanstır. Beklenen performansla gerçekleşen performansın uygulanması, karşılaştırılması sonucu program değerlendirilir. Öğrenciden beklenen performanslar, öğretmenden beklenen performanslar, programdan beklenen performanslar ve sonunda gerçekleşen performanslara bakarak performansı göz önüne alarak programın etkililiği hakkında karar veriyoruz. Bir diğeri de Eisner'ın eğitsel eleştiri yaklaşımıdır. Eğitsel eleştiri yaklaşımında sanat eleştirisi mantığı vardır sevgili arkadaşlar. Eğitsel eleştiride şunu yaparız. Önce programı betimleriz. Sonra programı yorumlarız. Sonra da program hakkında karar veririz. Tıpkı sanat eleştirisinde olduğu gibi. Önce programı betimleriz. Programda hangi kazanımlar, hangi yöntem tekniklerle verilmeye çalışılmış, hangi konularla ele alınmış programı betimleriz. Sonra program geliştirme uzmanı kendi bilgisini kullanarak program hakkında yorumda bulunur. Ben olsam burada sunuşu değil de buluşu kullanırdım gibi. Ardından da bunların hepsini birleştirip program geliştirme uzmanı program hakkında karar verir. Programın etkililiği hakkında yargıda bulunur. Buna da Eisner'ın eğitsel eleştiri yaklaşımı deyip kısaca özetleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer değerlendirme modeli de değerlendirme modeli yaklaşımı. Metfessel-Michel değerlendirme anlayışı. Arkadaşlar bu değerlendirme anlayışında değerlendirme sürecine, programı değerlendirme sürecine programla ilgili olan herkes katılır.
Herkesten görüş alınır. Paydaş diyoruz bunlara. Herkesten görüş alınır. Yöneticilerden, veliden, öğretmenden, öğrenciden görüşler alınarak programın uygulanabilirliği hakkında öneriler geliştirilir ve program değerlendirilir. Tekrar söylüyorum, dikkat edin. Programla ilgili olan herkesten, bütün paydaşlardan fikir alınır. Öğretmen, yönetici, veli, öğrenci ve programın uygulanabilirliği ile ilgili öneriler geliştirilerek program değerlendirilir sevgili arkadaşlar. Son değerlendirme modelimiz ise bağlam girdi süreç ürün modelidir. Stufflebeam'in CIP modeli diye de kısalttığımız modelidir. Bu modelde program geliştirme ile ilgili yetkili olan kişilere bilgi toplamak esastır. Ve bu noktada bağlam, yani programın uygulandığı bağlam, çevre, burayı değerlendirip ardından programın girdilerini, ardından programın uygulandığı süreci, ardından da programın sonuçları yani çıktılarını, yani programla ilgili bütün bileşenlerin değerlendirilerek program hakkında karar verilmesi söz konusu. İşte bu noktada ne diyeceğiz? En kapsamlı değerlendirme modelidir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu ögede ne yaptık? Programı değerlendirdik. Yani programa süreklilik kazandırdık. Programın etkililiği hakkında, uygulanabilirliği, geliştirilebilirliği hakkında fikirler ürettik sevgili arkadaşlar. Peki, değerlendirme ögesinde hazırladık programın. Hedef tamam, içerik tamam, eğitim durumları tamam ve değerlendirme ögesi de tamam. Şimdi geldik pilot uygulamaya. Şimdi buraya kadar olan süreci bir hatırlayalım mı sevgili arkadaşlar? Program geliştirme sürecinde biz ne yaptık? Önce komisyonları kurduk. Neydi onlar? İşte karar koordinasyon, çalışma, danışma komisyonları kurduk. Sonra bu komisyonlar pert işlem ağı, işlem zaman çizelgesi, Gantt şeması, akış şeması, bunları kullanarak ne yaptı? Bir planlama yaptı komisyonlar. Neyi ne zaman çalışacak program geliştirme sürecinde bu planı yaptı. Ardından ihtiyaç analizi yaptılar. Farklar, analitik, betimsel, demokratik yaklaşımları kullanıp Delphi, Progel, meslek analizi, gözlem gibi teknikleri kullanıp ihtiyaç analizi yaptılar. Hazırlık aşaması bitti. Ardından geliştirme, tasarlama aşamasına geçtik. Programın hedeflerini yazdık, içeriğini oluşturduk, belirtke tablosunu hazırladık, eğitim durumlarını oluşturduk ve değerlendirme ögesini de oluşturduk. Tasarlama, geliştirme kısmı da bitti. Artık ne yapacağız? Geliştirdiğimiz programın pilot uygulamasına geçeceğiz. Uygulama basamağına geldik. Önce pilot uygulama yapacağız. Sonra bu pilot uygulamayı değerlendireceğiz. Sonra da programı ulusal düzeye çıkaracağız sevgili arkadaşlar. Burada pilot uygulamayı yaparken hangi sırayla yapacağız? Pilot uygulamayı hangi özellikteki okullarda gerçekleştireceğiz? Kısaca buna da bir değinelim. Her şeyden önce pilot uygulamayı yapacağımız okulun altyapı eksikliklerinin olmaması gerekiyor. Öğretmen eksikliğinin olmaması gerekiyor. Ve pilot uygulama yapacağımız okullardaki öğretmenlerin pilot uygulamayla ilgili bilgilendirilmiş olması gerekiyor. Ve bunun yanında pilot uygulamayı yapacak olduğumuz okul bulunduğu bölgenin sosyo, ekonomik, kültürel, coğrafi örneklem düzeyini temsil edebilmeli. Sosyo, ekonomik, kültürel ve coğrafi anlamdaki özellikleri açısından örneklem olabilecek düzeyde olmalı sevgili arkadaşlar. Buna göre pilot okulları seçtik. Pilot okulları seçtikten sonra hemen uyguluyor muyuz? Hayır. Önce bu hangi ilde uygulayacağız? Bu ilin hangi okullarında uygulayacağız? Bu okulların hangi sınıflarında uygulayacağız? Bu sıraya göre bunları belirliyoruz. Bunları belirledikten sonra bu sınıfların öğretmenlerine ve okulun yöneticilerine hizmet içi eğitim verip yeni programı tanıtıyoruz. Daha sonra pilot uygulamaya başlıyoruz. Öğretmenlerden, yöneticilerden, velilerden dönütlerimizi alıp program geliştirme uzmanları yapıyor bunu. Bu dönütler doğrultusunda eksik ve aksak noktaları düzeltip geliştirip en sonunda programı ulusal düzeye çıkarıyoruz. İşte bu nokta, yani program geliştirme süreci, hatırlayın ilk derslerimizden zamanla sınırlanmaz demiştik. Bu 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl sürebilir sevgili arkadaşlar. Pilot uygulama sonunda yaptığımız değerlendirmenin sonrasında ulusal düzeye çıkarıp bu programı tüm ülkede uygulamaya başlıyoruz. Bitiyor mu burada iş? Hayır. Operasyonel olma demiştik ya. Program uygulanırken diğer taraftan da geliştirme etkinliklerine devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle zor ve uzun soluklu olan bir dersi bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Program geliştirme dersinin videolarını böylelikle tamamladık. Hepinize sevgiler, selamlar. Bu videoların hepinize şans ve başarı getirmesi dileğiyle Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.